Merhaba kıymetli kardeşlerim, merhaba canlarım. 14-15 Eylül 2021 Şampiyonlar Ligi analizleriyle sizlerleyim. Biliyorsunuz pazar günü en son sizlere analiz olarak bu karşılaşmaları vermiştim. Analizlerimiz güzel, başarılı gitti kardeşlerim. Tabi bunları kupon mupon diye şey yapanlar var bakın. Bakın kardeşlerim. Bu en azından şöyle bir yıl iddaa oynamış bir insan bu kadar maçı bir kupona koymaz zaten. Hani bunlar benim sizlere verdiğim ücretsiz analizlerim. Sırf siz yararlanın. Hani kuponlarınızı oluştururken eğer tahminlerime güveniyorsanız bir referans olması babındadır kardeşlerim. Kuponlarımı sezonluk Telegram kanalımda veriyorum. Sezonluk Telegram'ıma gelmek için benle şu Instagram hesabından iletişime geçin. Bahsin zirvesindeki adam Instagram hesabım. 9662 abonesi var. Harici adıma açılan sahte Instagram hesaplarına falan kesinlikle düşmeyin kardeşlerim. Gerçek tek ve bir tane ve tek orijinal hesabım budur. Başka da Instagram hesabım yoktur kardeşlerim. Şimdi yarın için sizlere analiz olarak bunları çıkardım. Kuponumu da zaten yarının kuponunu sezonluk Telegram kanalında paylaştım. Analizlerimden yararlanmak isteyenler için bunları kısaca bir analiz edip videoyu sonlandıracağım. Videolarımıza öncelikle bir beğeni, yorum atmayı unutmayın kardeşlerim. Sizin atacağınız her bir beğeni, yorum benim için ekstra bir moral motivasyon kaynağı. Bizden esirgemeyin beğenilerinizi. Sevilla'nın ben yarın Salzburg karşısında kazanmasını bekliyorum. Ha Salzburg çakabilir. Bakın onu sizlere söyleyeyim kardeşlerim. Salzburg çakabilir Sevilla'ya ama netice olarak ben Sevilla'nın kazanmasını bekliyorum. 2-1 gibi bir skor var kafamda bu karşılaşma için. Önereceğim ilk maç budur kardeşlerim. İkinci karşılaşma Barcelona Bayern Münih karşılaşması. Burada Bayern Münih'in en az 2 gol atmasını bekliyorum ben Barcelona'ya. Bence Barcelona'ya Bayern Münih deplasmanda da olsa 2 tane çakar. En son 8 atmışlardı biliyorsunuz. Barcelona zaten çok iyi gitmiyor hala. Takımı bir türlü toparlayamadılar. Bayern Münih her zamanki gibi makine kardeşlerim. Yani Bayern Münih Bayern Münih'tir. Tabii o 8 attıkları zamandaki formları yok. Ama hiçbir zaman için kötü de olmadılar. Tabii Bayern Münih'in savunmada zaafları devam ediyor. Barcelona belki gol çakabilir. Hani belki bir tane gol bulabilir Barcelona. Onun haricinde Bayern Münih'in de en az 2 tane gol atmasını bekliyorum. Bu maçın üstte de gitmesini bekliyorum ama Dep gol 1.5 üst tercihini daha ideal gördüm. Bunu da sizlere önermek istedim kardeşlerim. Chelsea'nin de Zenit'e handikap yapmasını bekliyorum. Zenit aslında fena kadro kurmadı ama Chelsea gibi bir takım karşısında yetersiz kalacaklardır. Kadro kalite farkı bariz bir şekilde ortaya çıkacaktır. 3-0 gibi net bir skor bekliyorum Chelsea maçında. O yüzden handikaplı Chelsea galibiyetini sizlere önermek istedim kardeşlerim. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Beşiktaş Dortmund maçında deplasman gol 1.5 üst 1.38 oranı var. Ayın 15'indeki karşılaşma bu. Çarşamba gününün karşılaşması. Beşiktaş'ımız belki bir tane çakabilir Dortmund'a. Dortmund'un çünkü savunması gerçekten kötü. Karşılığında Dortmund da iki tane atmak durumunda kalacaktır ve goller bulacaktır Beşiktaş karşısında kardeşlerim bence. Dortmund'un iki golünü oldukça makul gördüm. Manchester City'nin de Leipzig karşısında handikap yapmasını bekliyorum kardeşlerim. Bence en az 3 tane atacaktır Leipzig'e. Ha belki Leipzig de bir tane bulabilir. 3-1 gibi bir skor var burada da kafamda. Son olarak da Ajax'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bir de banko eklemiş oldum yanına. Analizlerim bunlardır kardeşlerim. Dediğim gibi kesinlikle kupon mupon değildir. Hani benim kanalımı yeni keşfetmiş olan kardeşlerim kupon mupon sanabiliyor. Kuponun yattı falan filan. Ulan 7'de 6 çekmişiz. Sana daha ne yapalım? Yani ertesi gün 6'da 4 çektik mesela. Analizlerimizdir bunlar kardeşlerim. Hani analizlerimizden yararlanın diye veriyorum. Harici kuponlarımı dediğim gibi Instagram'da benimle iletişime geçerek sezonluk Telegram'ıma katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.